Şevket Usta kahve keyfi yapıyor. Recep Usta haberin olsun. Bıraktı Recep Usta'yı. Üçü bir arada içiyor. Vay anasını.
<laughs> Yanında dördü bir arada olacak.
<laughs> Çalışmıyor hiç, çalışmıyor hiç. <laughs> Yalan.
Sonra
Şunlara bakar mısınız? Sizde yok o keyif soba başında. Oy oy.
anam, anam.
Yok, Şevket Usta yaşlanmış.
Vay bacaklarım, vay bacaklarım. Aha.
Yaşlanmış Şevket Usta. Şirin Baba diyorlar sana. <laughs> Ben de Şirine'ymişim.
Şirin.
<laughs> Burası da Şirin Köyü. Şirinler çizgi film biliyor musun sen?
Ha.
Şevket Usta. Ondan işte. Karanlıkta kaldı.
Kedilerin şimdi şunu.
Uzatmadan elektrik üretiyor kendine şu anda. Priz bulamadı. Ay pardon, o işte bir şey bulamadı. Bir şey yapıyor. <laughs> Zavallı ya.
Bildiğinden değil de bilmediği için.
Bildi, bilmediğinden çarpılacağız şurada.
<laughs>
Ne oldu şimdi?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey mi oldu?
Hiçbir şey olmadı.
E, ne yaptın? Tamir ettin mi? E, Işık yanacak mı?
Işık yanacak.
Hadi bakalım. Ben sana telefonla ışık tutayım diyecektim.
Telefonun olacak iş değil ki bu.
Değil mi?
Bak bakalım şurada bir tane civata. Civataların biri.
Koca kaçak çıktı buraya. Allah Allah.
Biri, biri düştü ama. Üzerinde de. Yerde düşmüş.
Ben de kaçak düşürdü zannettim.
Ben de o sandım ama günahını almış. <laughs>
Kaçak günah var mı ga? Pek zannetmiyorum.
Neden?
Ne? Evet cevap verdi. Terbiyesizler dedi bize.
<laughs>
Kendinize gelin dedi. Bak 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 şişko.
Ay! Ay! <laughs> Amma kaçtı ha. Şimdi çalışacak mı?
Ben ne bileyim. Seni çarpılırken çekeyim mi videoyu yamulurken? Korkuyorum da. Neler yapıyor neler. Bilseniz. Ne yapsın? Formül üretiyor ama çarpılmaz inşallah.
Şöyle kablolar vardı. Nerede değil mi bunlar ya sizin genç, gençmişin şey. Şimdi de bunu buraya şöyle soksak. Olmadı öyle.
E çok korkuyorum. Allah'ım. Hacca da gidemeyecek.
Hı.
Evi de yapamayacak. Böyle gel.
Bir daha, bir daha bakmam lazım.
<laughs> Çok korkuyorum. Acık konforu eksik ama çalışıyor ya. Allah o da. Tesisat tamam. Işıklandırma tamam. Neye bakıyorsun? Şevket Usta ilkel şartlarda bir ışıklandırma yaptı kendine.
Bunu ne yapacağız galiba?
Ha?
Bunu ne yapacağız burada? Sökeceğiz değil mi?
Neyi?
Buraya.
Niye? Ha, ileri alacaktık. Oraya ne koydun sen?
He?
Oraya bir şey koymuşsun.
Ne? Geri kapatalım.
<laughs>
Ha, bizim işimiz geri kapamak yani. Ne yapacağız?
Hay Allah. Bu <laughs> yanlış açtığı yeri düzenlemiş.
He?
Bir şey yok.
Yok ya. Bu, bu bir huzuru geldi bu. Bu uğraşmak var ya şimdiki. Niye böyle yaptı? Çözemedim ben bunu.
He, tuvaletin dibine mi?
Evet. Bu kadar yakın yapmanın anlamı ne bilmiyorum şimdi.
Yani kafası nasıl basmadı?
Ya zaten bu, bu iş Bu iş öyle bir iş değil zaten bu. Bu başından savma gibi bir iş bu. Bunu bu kendi yapsaydı, bunu yapacağına karar verseydi komple tamamen, duyuyor musun?
Hmm.
Bu işi böyle yapmazdı bu. Çünkü böyle olmaması lazım.
Soldakini niye söküyorsun?
Hı?
Soldakini niye söküyorsun?
Buraya kadar sökeceğiz bunu.
Niye?
Me- mecbur sökeceğiz.
Soldakini. Şunu sökmenin ne gereği var?
Bak. Neye? Buradan nasıl kaydıracağız burayı?
Tuvaletinkini.
Burada tel var.
Hmm, aşağıda bağlantısı.
Ya.
O mu yapmış?
Yok ben yaptım. Sen vardın başında, ben mi yaptım? Ha burada var.
Yapıştı mı? Ay! Ay! Niye erken aldın?
Ne yapayım? Olsun. Önemli değil.
Yapıştır.
Yapıştır.
Ay! <laughs> Ay geliyoruz Şevket Usta. Sonra yaparsın onu, boş ver.
Ha?
Biraz kurusun.
Ee?
Nasıl çıkacak? Aşağısı çıkıyor bence.
Evet. Yapboz. Duyuyor musun? Yapboz biliyor musun sen? Benim küçük makine nerede?
Hmm.
Bunu yaptık ama şimdi de küçük şey sprey. Bunda sıkıntı.
Şevket Usta hani klozet gelince bakacaktık buna.
Ablacığım gelse de gelmese de bu, bu kayacak bu. Yüzde yüz.
Çünkü iki kere şey olacak dedin ya bu sefer.
Ha.
Çıkıntı, onu haberin olsun. Sonra dedik ya klozet gelince bakalım diye. Belki sığıyordur klozet.
Ya buna montaj olacak da buraya denk gelecek.
Hayır belki hani klozetin bir yöntemi vardır diye düşündüm ya, o yüzden.
Yöntemi bu yana yapsam bu yana olmaz. Bu yöntemi böyle.
Yok hayır, duvar tam ortadan belki montajdır, bilmiyorum yani.
Ama ortada, ortada mümkün değildir o.
Engeller mi?
Çünkü beş santim arası var bunun.
Yani belki bu
Ya bakalım ne zaman gelecek zaten o.
Perşembe Cuma.
Perşembe cuma. Bakalım neyin nesi, nasıl işitmiş zaten bir bakalım bakalım ya. Ne?
Şimdi ben bunu alsam alsam buradan getiririm böyle yaparım.
Ha. Ha.
Yukarı kadar. Ama çıkıntı gene burada dömelip duruyor. Şuraya kadar çıkıntı yapman lazım mecburen.
Onu yapacağız, evet.
Yani.
Tamam.
E buradan yapsak gene yapacağız.
Oradan çıkana da şey yaparız.
Ta yukarı kadar.
E, tuvalet kağıdını falan takarım. Tuvalet kağıdını takarım artık. Onu duvar gibi.
Ya şimdi böyle dersen burayı buraya ekleyeceğim. Burada yapacağım iki.
Anladım dediğini. Anladım.
Ama burayı set yapacağız gene.
Biliyorum, anladım. Mecbur yani. Duvarı eşemediğimiz için.
Yani. Burasını öreceğiz. Baş yukarı.
Hı, orayı da e, şöyle.
Alnını örmeyeceğiz. Sadece fayans kaplayacağız. Şuraya getirdim de ben iki tane fayans şey. Yanına ama yukarıda onlar.
Hı, anladım dediğini.
Sekizlik tuğla getirdim ben.
Ha, en azından yer kaplamasın, dar olsun diye.
He, sen dersen ki Şevket bunu buraya getiririm böyle dersen bunu böyle buradan getireceğim. Ama getirmek için de mutlaka bunlara ikisini de sökmem gerekiyor.
Hmm, anladım. Yani bilmiyorum, ben sana sabret dedim. Belki belki
Sabret ama bu iş olacak sonuçta.
yok anladım ama belki de cuma gün gelen şey buraya tutacak, bilmiyorum.
Oturmaz.
Oturur. Bilmiyorum ki.
Vallahi ben ama bunu burada yaparsak gene bu sıkıntı değil.
İyi, tamam.
Bu olacak bak, bu öğleden sonra da bu iş olacak yani. Başka çaresi yok bu işin. Ha, beton da ne güzel bak. Haldır haldır çamur içi.
Dökmemiş değil mi? Doğru.
Gideyim mi? Gideyim mi yukarı?
Hı hı. Dümdüz.
Toplan kedilerin işinde gidiyor. Buradan. Değil mi?
Ne istiyorsun? Kesmek için mi?
Keser veya kesisin de.
Ah. Metrekareyi de ölçelim o zaman. Yarın dönecekler bana.
Yarın dönecek mi?
Yarın da ölçebiliriz. Acelesi yok da. Biraz önce aradılar.
He.
Fayansla ilgili. Yarın tekrar arayacaklar.
Ya.
Aa. Devam.
O çamaşır makinesinin piri, prizi ne kadar çok yükseğe yapmış.
Aa bak. Bak bak bak. Şşş. Baksana.
Heh.
Vallahi çatlak bu da.
Boru mu çatlak?
Vallahi çatlak ya. Geldim.
Şimdi mi oldu acaba?
Ha?
Şimdi mi oldu acaba?
Hayır hayır. Gerdirmiş boruyu. Bu bu yana dönükmüşmüş. Bunu böyle çekerken gerdirmiş bak. Bak. Gördün mü? Ta aşağı kadar yarık yap.
Ne olacak?
Şimdiden şimdiden değil. Ta buraya kadar gidiyor bak bu.
Hep sızlayacaktı değil mi?
Evet.
Bir hikmet vardı bu, bu demek ki bu işte. İçlerine bezi tıkasana arkanda.
He?
Bezi tıkasana arkanda ya. İçine kaçtı.
Bak.
Tıkanmaz mı?
Bak. Bak bak bak.
Görüyorum.
Bunun ağzına bak. Bunun ağzına bak.
Hmm.
Bak bunun ağzı beri meyilli, bunun ağzı ileri meyilli. Bu da böyle asılmış. Denk değil yani bu. Dibine de naylon mu koymuş?
Allah Allah.
Yumuşak şeyler dökmüş dibine.
Allah.
Çöpler dökmüş.
Bak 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 yukarı bak, seninki geldi. Bak bak. Geriye gidiyor bizi görünce.
Nasıl fırladı oraya o?
Ha?
Bu ne ya?
O deli. O her yere gider. Ne o? Ha. Odun falan da fırlatmış galiba. E yazık yani. Bütün şey.
Bu sonra sürekli sızmayacak mıydı?
Bir şey söylemeyeceğim yani.
Hı?
Bir şey söylemeyeceğim artık.
Neyse biraz mola verim, çok.